Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Evet, benim şu tatlı aglonemalarım geldi arkadaşlar. Bakın, yani o kadar hayran kaldım ki yaprak yapısına, desenine muhteşem. Sukulentlerimizin arasına yeni salon bitkileri ekleme yapıyorum artık yavaş yavaş. Şöyle göstereceğim. Çok güzel bir tür, hayran kaldım. Aglonemalar salon bitkileri arasında en güzel yaprak yapısına sahip olan bir bitkidir arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Aglonemaların da en özel türlerindendir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. O kadar güzeller ki hani bayıldım. Şöyle bir yaprağı da bakın büyümeye geçiyor. Şöyle parlak bir yapısı var bildiğiniz. Şöyle rengi böyle hani gül açar rengi kırmızı olur ya, bu da yaprakları kırmızı kırmızı, yani çiçek açmasına bile gerek yok arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bunlar ne kadar? Bunlar normalde 700 TL'ye veriyorum ama Instagram'da paylaşmıştım. 650 TL olur. YouTube aileme özel 650 TL'den satışta. Şöyle tabi üstünde ufak tefek kalıntılar var, temizlenmesi lazım. Kargodan geldi haliyle. Dün geldiler ama çekim yapamadım arkadaşlar. Biliyorsunuz zirai don mücadelesi veriyoruz. Bütün sukulentlerimi içeri aldım. <clears throat> Odalarda kasa kasa sukulentlerim dolu. Masanın üstünü de doldurduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın bazıları da şöyle hani yaprakları kurumuş, susamışlar arkadaşlar. Su ihtiyaçları var haliyle. Onun için bunlar zirai donlar atlatmaz. Bunları bir sulama yapacağım. Evet, şöyle iki tane kırmızı, iki tane de beyaz. İsteğe göre tabii ki zamanla <clears throat> getirtilir arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle çok güzel bir yaprak yapısı var. Bakar mısınız desenlerine? Ay şöyle yeşilli beyazlı. Şurada kıpkırmızı salonunuzun köşesine koyup resmen yapraklarını izlemek isteyeceksiniz. O kadar güzel, şahane bir yaprak yapısı var. Bakın parlak parlak arkadaşlar ve çok canlı, sanki yapay çiçekmiş gibi. O kadar güzel. <clears throat> İsteyenler varsa bana WhatsApp yoluyla ya da Instagram hesabımdan ulaşabilir arkadaşlar. Bayağı da büyük. Normalde bu boyuttakiler 1000 TL'nin aşağısında değil. Bunlar özel getirtildi arkadaşlar. Bu fiyata da gerçekten bulmak imkansız diyebilirim.
Şöyle boyları da bayağı büyükler. 8,5'luk santim saksıda ekili geldiler arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Şunun yaprağında hafif delik var bakın. Ama hiçbir sorun değil. O gözükmüyor bile. Ama çok güzel bir bitki. Tabii bunun hastası olan, koleksiyoner tutkusu olanlar bu türü biliyorlar. <clears throat> Büyük bir ihtimalle de edinmişlerdir. Sizin de böyle salon bitkilerine eğer bir ilginiz, alakanız varsa ya da koleksiyon tutkunuz varsa bu türleri de edinebilirsiniz arkadaşlar. Sukulentlerime gelince, sukulentlerim gerçekten bir video öncesinde set hazırlamıştım. Büyük bir rağbet <laughs> gördü gerçekten, mesajlara yetişemedim arkadaşlar. Kaçırılmayacak bir fırsattı. İsteyenler hemen yazdı. Hatta hazırladığım set haricinde tekrar aynı setlerden hazırladım arkadaşlar. Ayrıyeten de tekli isteyenler oldu. Onlara da özelden mesaj yazıp onların bitkilerini de hazırladım. Tek tek seçme imkanınız da oluyor arkadaşlar. Fotoğraf atıyorum. Burada da fiyatlarını söylüyorum. Mesela şöyle görüntüde ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Mesela işaret koyabilirsiniz. Elvan Hanım şunu, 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 şunu ya da şunu istiyorum diyebilirsiniz. Ya da hangisini gözünüze kestirdiyseniz, hangisinin formunu beğendiyseniz o türü ekran fotoğrafında işaretlerseniz ben o işarete göre bitkileri ayrım yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bu türlerden de sadece bu kadar kaldı elimde. 50 TL'den satıştaydı burası. Burası da 50 TL'den satıştaydı arkadaşlar. Lolaları kaçırmayın arkadaşlar. Böyle lolalar çok nadir gelen bitkiler. Senede bir kere anca çıkıyorlar piyasaya neredeyse diyebilirim. Yani çıkmışken de ben de bol bol aldım. Bakın geliyorken yaprakları hasar görmüş. Bol bol aldım. Dedim herkes edinsin. Bir saksıya 3-4 tane ektiğiniz takdirde görseli harika olacaktır arkadaşlar. Şunları da kaçırmayın arkadaşlar. Bunlar da pendens gibi böyle ters lale şeklinde çok güzel çiçekleri oluyor. İris çiçekli ve ters lale şeklinde açıyor arkadaşlar. Çok harika. Bakın letizyalarım var. Şu özel türlerim var arkadaşlar. Şöyle bakın çiftli çiftli klavatumlarım mevcut. Artık bebeklemeye geçmişler haliyle. Burada da lolalarımız var. Akşam ayırmıştık. Bitkilerimiz yavaş yavaş azalıyor arkadaşlar. Talebe göre, isteğe göre istenilen bitkiden de getirtebiliyorum.
Şimdi yalnız şu aglonemaları kaçırmayın arkadaşlar. Çok güzeller. Çok muhteşemler. Şunun da yaprağı bakın gelirken hasar görmüş galiba. Ama şu orta yaprağı şöyle tomurcuktu geldiğinde bir günde açıldı. Bakın büyümeye geçti. Daha sulamadım. Sularını alttan vereceğim tabii ki. Onları da halledeceğim. Bakın klavatumlar uçları kızaran türlerden bunlar da arkadaşlar. Bunların da tür tür farklı şeyler oluyor. Çeşitleri oluyor arkadaşlar. Şöyle binbir suratları asla kaçırmayın. Binbir suratlar her zaman satılmayan, her zaman gelmeyen bitkilerdir. Şöyle göstereceğim. Şu çikolata kızımdan da bakın. Şöyle yine iki viyol getirmiştim. Yine azaldı arkadaşlar. Bu da şöyle bakın Viktorlar kızarmaya geçti. Viktorlar da özel türlerdendir. Çok güzel gül şeklini alır arkadaşlar. Bunlar da harika türler arasındadır. Bakın kol atarak bebekleyen türlerden arkadaşlar. Çiçek de açacak. Kol atır etrafından böyle Bangkoklu gibi böyle yavrular arkadaşlar. Bakın şu da yavrulu. Bakın yavrularını vermeye başlamış. Bakın şu türde. Böyle jelilerimiz geldi. Şöyle verigata olmuş, albinolanmış jeliler. Bunların daha küçüğü, tam verigatalı olanları gelmişti. Onlar da 4 tane falan kaldı elimde. İsteyen varsa 50 TL'den onları da hesaplarım. Jelileri yayında çok uygun fiyata verdim. 30 TL'den isteyen olursa 30 TL'den jelileri alabilir. Şöyle burrito'ya bakın. Burrito'lar da pembeleşecek arkadaşlar. Şurada pembeliği gelmiş az çok. Çok güzel bir bitki. Şöyle bu anaç bir bitki. Bakın şu kızım da çok farklı bir şey. Çok güzel, değişik, tam bir gül formunu almış. Harika bir bitki. Şöyle şunlardan elimde mevcuttu. Bunlar da özel türlerden arkadaşlar. Bunlar da 100 TL'ydi. Şöyle şu kızımdan da var. Bir tane de yanında yavrusu varmış. Bakın bunu sizinle beraber görüyorum. Normalde inceliyorum ama video çekerken daha böyle net görebiliyorum. Bunu da şu yaprağı şey olmuş ama ortasından bakın iki tane göbek çıkarmaya başlamış. Bunlar da 100 TL'ydi arkadaşlar. İsteyenler varsa. Burada da klavatumlarımız var. Şu örtücü türlerimi biliyorsunuz, örtücü türler çok şahane oluyor. Eğer sulama kontrolü yapamıyorsanız bitkilerinizin arasına bu örtücü türlerden ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tesbihlerimiz var. Sıkışmış kızım. Ah. Tesbihlerimiz var. Bunlar da verigatalı. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Uçlarından verigatalı oldukları belli oluyor. Bunlar moraracak. Böyle pembeleşecek. Bakın uç dalı da böyle pembeleşmiş, morarmış. Verigatalı bir tesbihimiz arkadaşlar.
Yine şöyle bakın red melakolar gelmişti. Bundan da birkaç tane kaldı mı bilmiyorum arkadaşlar. Bu da red bir melako. Normal kırmızı değil, tamamen red olanı. Şöyle bardak menekşelerimiz de var arkadaşlar. İsteyen olursa bardak menekşelerini de böyle ben şeye geçirdim. Tekrar saksıya geçirdim. Şöyle gübreleme yaptım. Size gübre de gösterecektim arkadaşlar. Şöyle şurada kalın yapraklı. Orta göbeği şöyle düşmüş. Geldiğinde kırılmış arkadaşlar ama yeni yeni verecektir. Sulamaları yapılması gerekiyor haliyle. Şöyle bir tane dikenler tacım var. Bakın ben çok seviyorum dikenler tacını. Şöyle göstereceğim. Çok güzel de çiçeği var. Bakar mısınız? Bir tanesi de geçmiş. Şuralardan da bakın yeni yeni sürgünler vermeye başlamışlar. Bu tamamen kırmızıydı. Yeni açtığı için böyle biraz rengi açık renkte olmuş. Şöyle bir tane daha bardak menekşelerim var. Biliyorsunuz bu menekşeler çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu bardak menekşesi ayrı bir güzellikte. Ben ayrı seviyorum bunu. Biliyorsunuz. Şöyle ben olanları geçirdim arkadaşlar saksıya. Tabii ki bakıma ihtiyaçları var haliyle. Bakarsanız, sularsanız çok güzel oluyorlar arkadaşlar. Bakın o ucundan da böyle şey yapmaya, sürgün vermeye başlamışlar. Büyümeye geçmişler. Şöyle bu iki tane arkadaşlar. Şöyle bunu alırsanız 250 TL. Şöyle göstereyim. Fiyatını da söylememiştim. Şöyle adet alırsanız, bakın bu da çok büyük. Bu kendi bitkim. Adet alırsanız şöyle arkadaşlar, adet 150 TL. İki tane alana 250 TL'den yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu da göbekten büyümeye geçmiş. Şu yaprağını alsak çok güzel olur. Boşuna şuraya enerji tüketmemiş olur arkadaşlar. Bu geldiğinde tabii böyleydi yaprağı. Onu da koparmak gerekiyor aslında. Bakın şuradan da yeni sürgünler vermeye başlamış. Şu aralardan da yeni yeni gelecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın patlatmış. Şöyle her yaprağın arasından patlatmış arkadaşlar. Şöyle çiçekli türüm gelmişti. O kadar güzel çiçeği var ki bakar mısınız? Bildiğiniz topçuk şeklinde. Bu spring time'lar çok güzel oluyor arkadaşlar. Bundan 6-7 tane bir arada ekip şöyle bir saksıya ekip Ekip bunun çiçeklerini izleyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Harikalar. Dediğim gibi şu aglenomaları kaçırmayın derim. Bunlar her zaman gelen bitkiler değil arkadaşlar. Özellikle şu kırmızı olanı o kadar şahane bir rengi var ki gövdeleri de bayağı boylu. Şöyle uzun göstereyim. Ve çok dallı arkadaşlar. Bakın yaprak dalları var şuradan göstereyim. Gövdesi kalın, öyle ince değil. Harika bir bitki. Şöyle sukulentlerimin arasına çiçek gibi açtılar resmen, yaprak yapılarıyla beni mest etti. Parlaklıklarıyla, duruşuyla, asaletiyle çok güzel bir bitki arkadaşlar dediğim gibi. Bunlar da böyle bu kadar. Değişik türleri tabii ki var, mevcut. Onlardan da zamanla gelir inşallah diye düşünüyorum. İsteğe göre onlardan da getirtiriz arkadaşlar. Şöyle bakın, bayağı bir dalı var. Öyle küçük bitki değil. Şöyle göstereyim. Aydınlık bir ortamda, camın kenarında direkt güneş almayan bir yerde tutarsanız bitkileriniz daha sağlıklı olur. Bir anda güneş vuran bitkilerinizin yapraklarında güneş yanıkları olabilir arkadaşlar. Daha da canlanacak bunlar. Yoldan geldikleri için tabii ki solgun duruyorlar. Şöyle göstereyim. İsteyenler varsa bana Instagram hesabımdan ya da WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki yardımcı olurum. Dediğim gibi 650 TL'den satıştalar. Evet arkadaşlar, hepinize destekleriniz için, yorumlarınız için ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu videomu yeni izlemiş arkadaşlarım eğer kanalıma abone olurlarsa çok mutlu olacağım tabii ki. Evet, yeni kanalımı yeni görüp abone olup katılanlar için de şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah böyle güzel sukulentler, böyle salon bitkileri, değişik türler ara ara uygun bulduklarımı getirip satışa sunacağım. Kaçırmanızı istemiyorum. Gerçekten özel bitkilerdir. Aglonemalar dediğim gibi bu tür bu şekilde 1000 TL'nin altında değildir. Bu da sadece sizlere özel gelen bir bitkidir. 650 TL'den satıştadır arkadaşlar. Bir kırmızı bir beyaz, kendime de tabii ki ayıracağım.
Arkadaşlar. Evet, hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Beni desteklediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Şöyle güzel bir görsel alıp ondan sonra paylaşımımı yapacağım bugün tabii ki. Dönüşler oluyor. Yine yarın ya da yarından sonra belki tekrar şey yapabilirim. Setler hazırlayabilirim arkadaşlar. Setlerimizi de bilenler kaçırmıyor. Özellikle yeni başlangıç yapanlar için süper bir fiyattı. Tekrar yine hani isterseniz yeni başlamış kişiler için geçenki setlerden istiyoruz da derseniz ben size güzel bir şekilde set hazırlarım. Bir dahaki isterseniz videomda da özel türlerden bir set hazırlarım. Mesela Lolalardan özellikle şu kızlardan bir set hazırlarım. Ona da bir fiyat veririm. Böyle uygun bir fiyat. İsterseniz talebe göre tabii ki hazırlamalar yapıyorum. Şunun çiçeğini de göstereyim arkadaşlar. Topçuk topçuk. Ay seni yerim annem açtın. Ne kadar güzel açmış ya. Ne kadar güzelsin bebeğim. Evet arkadaşlar, bir de şunu göstermek istiyorum. Şöyle şu 200 milimlik bir pet bardak arkadaşlar. Şöyle organik yavaş salınımlı akıllı gübre arkadaşlar. Bu 20-20-20 olan türünden tam böyle çiçeklerinize uygun bir yavaş salınımlı gübredir arkadaşlar. Şöyle göstereceğim yakından da, elimde mevcut. Bu arkadaşlar 50 TL. Şöyle satışta isteyenlere böyle bardaklarda tam bir bardak şekilde koyuyorum. İsteyenler varsa şöyle Elvan Hanım bize bir bardak hani olur, iki bardak olur, üç bardak olur, ne kadar isterseniz akıllı gübre istiyorum dersiniz. Şöyle 50 TL'den satışta arkadaşlar. Bu yavaş salınımlı akıllı gübredir. Bütün bitkilerinize olur arkadaşlar. Salon bitkileriniz olsun, sukulentleriniz olsun. Eğer normal hayvan gübresiyle gübreleyemiyorsanız, bulamıyorsanız arkadaşlar bu organik akıllı gübreden de kullanabilirsiniz. Hayvan gübresi satışım da var arkadaşlar. İsteyen olursa hayvan gübresi de gönderiyorum. Tamamen yanmış. Tamamen yanmış. 2 senelik, 1 senelik yanmış bir hayvan gübrem var. Normalde ben ondan kullanıyorum. Evde mesela hani getiremediğimde, toprağımı değiştiremediğimde, gübreleyemediğimde Bu akıllı gübreden de kullanabiliyorum arkadaşlar. İsteyenler varsa dediğim gibi 50 TL'den satışta şöyle dolu dolu 200 milimlik bir bardakta biliyorsunuz bu da çok akıllı gübrelerin en iyisi olandan kaliteli bir akıllı gübredir arkadaşlar. Bu şöyle yakından da göstereceğim. Siyahtır bu. Yavaş salınımlıdır. 9 ay boyunca yavaş yavaş bitkilerinize vitaminlerini verir arkadaşlar. Burada da devamını sağladık. Dediğim gibi şu aglonemaları da kaçırmayın arkadaşlar. Şöyle elimde sınırlı sayıda olduğunu da bilin derim. Şunu da göstermiş oldum. Bu kadar bir gübre 50 TL satışta. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinize Allah'a emanet.
Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle ekran fotoğrafı alalım.